Devam ediyoruz. Bakalım sırada kim var sevgili izleyiciler?
Osmantan sırada yüz on dört Serap var. Orhan Gencebay'ın Kürdi eseriyle geliyor. Bıraktım kaderime aşkımızın sonunu. Aradım, bulamadım mutluluğun yolunu.
Severek ayrılalım, aşka hasret kalalım. Eğer mutlu olursak yeniden barışalım. Yeniden barışalım. Yeniden barışalım. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Tebrikler Serap. Hemen şöyle alayım seni. Ben rejiden rica ediyorum. Demin söylemedim. Emre'nin yüzdeleri. Evet, onu da birazdan söyleyeceğiz. Ama bu arada bu değerli eserin sahibi Orhan Gencebay için de bir alkış rica ediyorum sizlerden. Serap, sana geçmeden önce Emre'nin ortalamalarını bir söyleyelim. Demin söylemedim. Ee, jüriden teknik ortalama sekiz nokta üç, artistik ortalama dokuz nokta üç, ortalama her ikisinin ortalaması sekiz nokta sekiz olmuş. Halk jürimiz de buna yakın bir puan vermiş. Ortalama sekiz nokta yedi ile Emre'yi ödüllendirmişler. Şimdi Serap'a geçiyoruz. Evet, hemen halk jürimizden Adnan Bey'le başlayalım.
Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Ee, Serap'ın bana göre rengi çok güzel. Yani her e, üç kategoriye de çok iyi yakışacağına inanıyorum. Ayrıca üstadımızın bu Kürdili eserini de çok güzel seslendirdi. Bence bu gece onu hak eden yarışmacılardan bir tanesi oluyor. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Teşekkürler Metincan.
Ee, çok beğendim ama geçen hafta bence daha bir devdin sen sahnede. Ben öyle hissediyorum. Ee, ama bugün de çok güzeldi. Çok keyifliydi.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.
Geçen hafta daha çok beğendiğinizi söylüyorsunuz. Peki e, Kamil Bey.
Hatırlamıyorum.
Ee, bana göre bu yarışmanın e, en güçlü üç sesinden biri. Ee,
Diğer ikisi kimler?
söyleyeyim.
Tabii tabii.
Hüseyin ve Duygu.
Hüseyin ve Duygu.
Ama tabii ki e, bazı eksik yönleri var. E, bu giderek tabii ki e, kendisi de biliyor. Sahneyle bütünleşmesinde biraz eksiklik var. E, çok önemli bir şey şu, e, seyircinin karşısında seyircinin gözlerinin içine bakarak şarkı okuduğunuz zaman şarkıyı çok iyi hissettirirsiniz. Bu çok hisli bir şarkıdır, çok duygulu bir şarkıdır. Bunu şarkının içine dalarak değil, seyirciyle bütünleşerek biraz onları bu şarkıya katarak okumak lazım. Biraz iletişimde eksiklerimiz var ama dediğim gibi bu bir yol. Ee, görsel olarak güzel. Tabii ki e, bir star adayında olması gereken en önemli şey sahne duruşudur. Ee, bu renk senin rengin değil. Ee, sıcak tensin, sana biraz daha koyu renkler yakışır.
Mesleğinizi de biz, bize bir hatırlatır mısınız?
Ben e, marka danışmanıyım.
Evet.
<laughs>
Ama aynı zamanda bir de...
E, aynı zamanda moda okulum var ve tasarımcı yetiştiriyorum.
Hı hı. Evet.
Yüzlerce öğrenci yetiştirdim. Onları eğittim ve şu an e, gerçekten sektörde çok iyi yerlerdeler. Ama tabii şu an çok yeni, çok fazla bir şey söylemek de istemiyorum ama e,
Serap'ın renginin bu olmadığını söylüyorsunuz.
değil ama bir Alaturka, Alaturka star adayı. Çok net.
Peki, çok teşekkürler. Sağ
Teşekkür ediyorum efendim,
Ama yol.
olun Kamil Bey.
sağ olun.
Teşekkürler. Jüri üyelerimize dönüyorum. Bülent Hanım başlamak istiyor.
Ben beyefendiye sormak istiyorum.
Kamil Bey herhalde, evet.
Ne giymeliydi, ne renk giymeliydi? Koyu mesela dediniz.
Ee, koyu renkler aslında şimdi tenler ikiye ayrılır.
Şimdi bakınız, evvela
Sıcak ten, soğuk ten. Ee, sıcak ten bir,
şimdi hanımefendinin bir kere rengi görüldüğü üzere e, koyu tenli. Otomatikman koyu renkler onu daha da bir karartacaktır.
şimdi efendim koyu renk derken tabii ki siyah değil ama e, mavinin tonları ve biraz daha e, o gözlerinin rengini ortaya çıkaracak e, renkleri tercih edebilirdi. Bu renk güzel bir renk. Ben bu renkle ilgili bir yorum yapmıyorum ama kendisine bu rengi çok yakıştıramadım.
Filiz'i e, Sayın Erkır'dan pek göremiyorum ama Filiz'i bir e, efendim e, bir çağlamsı gibi değil mi?
Buyurun.
Evet.
Biraz da çağla gibi sanki. Evet. E,
Ama sizin giydiğiniz sarıyı çok beğendim. Çok yakışmış, çok güzel olmuş.
teşekkür ederim. Çok mersi. Şimdi Yani ben orada beyefendiye katılmıyorum. Yani biraz karartabilirdi. Sonra saç rengi çok önemli malum olduğu üzere.
Evet, tabii ki.
Ee, ona göre e, bir leopar, e, bir bakır çok açar, ton sür ton yapardı. Ee, ama böyle zaten e, sponsorlar malum olduğu üzere giydiriyorlar.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Takdir edeceğiniz gibi.
Kesinlikle, tabii ki. Ama ben bunu çok özür...
E, ona o çocuğumuzun artık e, şeysi olmamış oluyor, kabahati. Ama onun dışında buyurduğunuz e, çok önemli e, değindiğiniz noktalar vardı ki son derece e, doğru, e, efendim üzerine basılan konulardı. Sahnede e, eserler okunurken gözler kapalı değil, insanların gözlerinin bebeklerine bakarak, onlarla o iletişimi kurarak, o elektriği verip o elektriği alarak eserleri icra ederseniz can alırsınız. Kendinize e, dahil edersiniz. Tek vücut olursunuz, tek beyin olursunuz, tek kalp olursunuz. Bunlar çok önemlidir. Sahne artistlerinin e, dikkat etmesi gereken en önemli noktalardan biridir. Radyoda okumakla sahnede okumak çok ayrı şeylerdir. Efendim, icrası da güzeldi.
İcrasını nasıl buldunuz Bülent Hanım?
Ee, yine söyledikleri gibi e, buradaki e, o on dört e, çocuğumuzdan, o çocuğumuzun içerisindeki, o talebelerin içerisindeki e,
İyilerinden, yani daha iyilerinden anladım.
yani dikkate alınacak, dikkate alınması gerekli olan seslerden bir tanesi. Bir tanesi
Peki Bülent Hanım,
Teşekkür ediyorum efendim, sağ
efendim.
teşekkürler.
olun.
Puanınızı da alalım mı bu arada Bülent Hanım? Siz de başlamış.
Ne verdin alo?
Daha kimse vermedi.
Vermedin. Ha, ben mi konuştum kendi başıma? Peki. Ee, dokuz veriyor.
Her ikisi için de mi? Yani teknik ve artistik olarak.
Artistik yani ben artistik bir şey görmedim. Şimdi ne edeyim, yalan mı söyleyeyim?
O zaman kaç olur?
Yani bir satış böyle bir şey eda görmedim. Ama düzgün okudu. Ne verirlerse ben de katılırım ama okuyuşuna dokuz veriyor.
dokuz veriyorsunuz teknik olarak. Armağancığım.
Siz ne kadar Ayşe Mine'ye benziyorsunuz? Bilir misiniz Ayşe Mine'yi?
Bilirim Armağan Bey.
Ne kadar benziyorsunuz? Özellikle çok acayip benziyorsunuz.
Öyle mi?
Ee, artistik olarak size bir şey soracağım. Şimdi şarkının söz yazarı da burada, bestecisi de burada. Şimdi severek ayrılalım diye bir şey okuyorsunuz ve gülüyorsunuz. Bir şiir okuyorsunuz, bu yol ayrılık yolu diyorsunuz ama gülüyorsunuz. Nasıl oluyor? Şimdi ya hissetmiyorsunuz ya okuduğunuz şeyi anlamıyorsunuz. Sadece işte hani okuyorsunuz. Şimdi bu yol ayrılık yolu der, denirken ya da severek ayrılalım derken gülünür mü yav?
Farkında değilim inan Armağan Bey.
Ama işte o zaman şu oluyor. Demek ki şarkıyı hissetmiyorsunuz. O zaman bu, bu, şimdi farkında değilim. Min geleceği nokta bu. O zaman hissetmiyorsunuz. Sadece doğru ses basıyorsunuz. Evet basıyorsunuz. E
Bir şey söyleyecek misin Serap?
Söylemeyecek.
Yok bir şey galiba. Peki bir cevap gelmiyor. Başka bir şey eklemek ister misin Armağan'cığım?
yok. Puanımı vereyim.
Puan da alalım.
Ee, teknik olarak dokuz, artistik olarak yedi.
dokuz ve yedi geldi. Ebru Gündeş'le devam edelim.
Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
dokuz ve dokuz geldi. Hem teknik hem de artistik olarak.
Teşekkür ediyorum Ebru Hanım.
Yorumlarınızı da alalım mı Ebru Hanım? Bakın halkımız sizi duymak istiyormuş.
Yorum
Anketlerin sonucunda da çıkmış. Bakın zannediyorum seyircilerimiz de öyle düşünüyorlardır.
yok. <laughs> Teşekkür ederim. Ee, sağ olsunlar, çok teşekkür ederim. Sadece bir eleştirim var. E'leri ve A'ları söylerken E'leri açmazsanız çok sevinirim. Ee, biraz daha toparlak okursanız çok daha makbule geçer. Kimden öğrendiniz şarkıyı? Orhan Bey'den mi geçtiniz?
O, Orhan Bey'den geçtim.
Başka bayan bir sanatçıdan geçtiniz mi?
Hayır, Orhan Bey'den geçtim.
Tamam. Peki, çok teşekkür ederim.
Ama düzeltirim inşallah.
O sizde olan bir şey. Yani geçen haftada, geçen haftada da hissettiğim bir şeydi. Onu kendiniz düzelteceksinizdir büyük ihtimalle. Ee, beyefendiye katılıyorum. Koyu renk, yani şu renk üzerinizde olsaydı bence çok daha iyi olabilirdi gibi geliyor. Bu biraz daha sizi öldürmüş, yani böyle parlatmıyor gibi, ortaya çıkarmıyor gibi. Bu mesela benim rengim de değildir. Ee, ben de pek tercih etmem. Ee, biraz tenlerimiz yakın birbirine. Ee, ben biraz daha koyu kalabilirim çünkü solaryum falan filan diye. Ama e, biraz öldürmüş sizi.
Peki bu konuyla ilgili bir şey söyleyebilir miyim? İzin verirseniz. Geçen hafta Sayın Hocamız Bülent Hanım kollarını özellikle kapat demişti.
Bu hafta özellikle bu rengi seçmemizin rengi e, sebebi kapalı olan buydu.
Çok doğru. Kapalı olan tek kostüm bu muydu?
Tabii.
Onun için
Çok doğru bir şey söylemiş Bülent Hanım tabii ki de yani.
İyi etti.
böyle oldu.
E, ama renk olarak bence de senin rengin değil diye düşünüyorum. Ya bu renk mesela benim üzerimdeki renk üstünde olsaydı seni
Bence de, bence de katılıyorum kesinlikle.
Flash, flash bir renkti.
daha bir parlatıp daha bir
Evet,
Ama
gösterirdi yani.
evet haklısınız.
bak kollarını kapattın, iyi oldu.
E, Bülent Hanım da tercih etmez böyle bir renk.
Haklısınız.
Mesela ben de etmem.
Hayır hayır hiç.
Ölgün bir renktir, ölü bir renktir. E, insanı pek göstermez. E, hep böyle vurucu renkleri tercih etmek gerekir sahne insanlarının genelde. Ama tabii ki teninizin ve saçınızın rengini de unutmamak lazım.
Doğru söylüyorsunuz.
Bu ne rengi biliyor musunuz?
Bir de bu ayrıkla ilgili de e, yani saçınızın böyle yatmasıyla ilgili. Mesela bu tarafını, özellikle bu tarafını çok yukarıdan almışlar. Biraz daha gözünüzün
Onu tam manasıyla kulağın üzerine doğru, şu bitimine doğru indirmeleri lazım.
ya da gözünüzün üstüne, kaşınızın üstüne doğru indirecekler ki
Evet. Nur Yerlitaş yapar bu, bu çok, çok sever böyle. İnek yaladı gibi bunu böyle yapar. Çok. Ya bunlar da her şeye gülüyor ayol. Aa, yapış, yapıştırır.
Ama komik Bülent Hanım yani şimdi ben de gülüyorum ya. Şimdi inek yalamış gibi deyince gülüyoruz tabii ki ya.
Yapış. Ama buzağı yaladı denir ona, öyle denir.
Heh.
Aa, yani onun tabiri odur. Buzağı yaladı denir.
mesela benim de şu anda buzağı yalamış gibi.
Böyle, onu böyle hep yapıştırır o bizimki de.
Ne yetenekli buzağlar varmış ya.
Tabii.
Allah Allah.
Osman.
Benim size tavsiyem bu kadar yukarıdan değil,
Ama o yukarıda kalmamalıydı.
Yukarıda kalmış.
daha kaşınızın üzerine düşürerek yaparsanız çok daha ayrı bir hava verecektir. Naçizane görüşüm.
Tamam efendim.
Peki.
Aynen doğrudur.
Peki Armağancığım sen bir şey diyordun o sırada.
Ben yok artık ge- geçti.
Neye ben vazgeçtin? Peki tamam. Ee, Ebru Hanım sizden puanları da almıştık. Başka bir şey eklemek istiyor musunuz?
Hayır, eklemem mi gerekiyor?
Yok hayır gerekli değil.
E, ben söyledim söyleyeceğim.
Peki eklemiyorsunuz. Peki teşekkürler Orhan Bey.
Deminki söze e, karşı değil de bunun gibi sözler söyleniyor, buzağı yaladı filan filan diye. Benim e, burcum övünmek gibi olmasın, özür dilerim aslan ama bana aslan kuzu derler. Yani kuzu arslan.
Aslan kuzu.
Şimdi kuzu aslan derken aslanı bilmem, ben aslında astrolojiyle fazla ilgilenmiyorum. Ama aslan kuzu birbiriyle çelişiyor. Birisi aslan, birisi kuzu. Tanımlamalarımızda bunlar var. Mesela demin yufka yürek demişler benim için. Benim bir lakabım da koca yürektir.
Koca yürek.
Koca yürek niye derler? Yani benim, ben herkesi seviyorum. Gönlüm herkesi alabilir. Herkese yer var gönlümde diye. Ondan dolayı koca yürek demişlerdi. Muhtelif lakaplarımız var böyle. Aslan kuzu, koca yürek. Şimdi e, severek ayrılalıma gelmek istiyorum. Birileri bana sormuştu. Severek ayrılınır mı? Ben de demiştim ki ayrılınır.
Çünkü zaman zaman sevenler birbirlerini yorarlar. Öyle bir yorarlar ki dinlenmeye ihtiyaçları vardır. Birbirlerinden de vazgeçemezler. İşte o zaman bir süre ayrı kalmalarında yarar var. Yapabiliyorlarsa. Hatta daha ötede e, hakim huzuruna giden, birbirini severek gidip de ayrılmaya giden, müracaatlarını yapan e, yap, yaparlar ve hakim huzurunda hakim der ki siz bir süre şöyle ayrı kalın <laughs> bakayım der. Onları bir, birden ayırmaz. Siz şöyle bir severek ayrılın, bekleyin. Belki birbirinizi özlersiniz, seversiniz falan diye böyle bir e, olayın hikayesiydi bu. Ben severek ayrılalım diye bestelemiştim.
Elinize sağlık.
Seneler önce böyle bir e, beste. Ve gayet güzel yorumladı Serap.
Buzağıyla ne alakası var bunun?
Aslanın buzağıyla alakası var.
Ha.
Aslan kuzunun var.
Aslan kuzu, koca yürek, evet.
Yani buzağı yalamış e, diye söyleniyorsa da aslan kuzu diye de söylenebilir
Sevim.
Evet.
anlamında söyledim. E, çok iyi, çok iyi yorumladı.
Serap'ın bu yorumuyla ilgili. Evet.
Çok güzel ses. Serap çok iyi bir yorumcu. E, geçen hafta da harikaydı.
Teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Bundan sonra da mutlaka çok iyi yorumlar yapacağından eminim. Ayrıca sahneye de yabancı değil. Ona da hakim ve konsantrasyon çok önemlidir. Bazı ezgileri okurken insanlar o anki ruh haline göre okurlar. Hele tecrübeli bir kişi ise ne yapacağını bilir. Ben buna pek fazla takılmıyorum. Yani konsantrasyon e, herkeste farklı farklı değerlenir, algılanır vesaire.
Evet.
Fazla müdahale etmiyorum. E, kıyafet konusunda ona e, bu giysi yakışmış. Belki rengi farklı olsa, ya benim konum değil de ama görüntü itibariyle söyledim. Yine de yakışmış. E, yolu açık olsun. Ben ortalama e, bir not söylemek istiyorum. dokuz diyorum.
dokuz dokuz oluyor o zaman herhalde.
O çok iyi bir yorumcu. Serap çok iyi bir yorumcu.
dokuz dokuzda Orhan Gencebay'dan.
Teşekkür ediyorum hocam, sağ olun.
Bülent Hanım, siz artistik puanı vermemiştiniz. Genelde yedi veriyorsunuz Bülent Hanım.
Yedi veriyorum.
Lütfen jüri üyelerimiz de, halk jürimiz de bassınlar şu anda okey tuşlarına.
Teşekkür ediyorum efendim.
Serap, hemen aday numaranı söyle lütfen kameraya.
yüz on dört Serap yazıyorsunuz, otuz sıfır dörde gönderiyorsunuz. Desteklerinizi bekliyorum efendim. Teşekkür ediyorum.
yüz on dört Serap'ın aday numarası otuz sıfır dört, eğer destekliyorsanız gönderiyorsunuz.